Amerika'ya yasal veya yasa dışı yollarla geldim. Hangi işi yapayım? Abi Amerika'da iş arıyorum. İşe girmem lazım. Tır şoförlüğü sence güzel bir iş mi, yapılır mı? iki bin yirmi beş yılında Coding Bootcamp'e, yani yazılımcılık okuluna gidilir mi? İşe alımlar tamamen durdurulmuş durumda arkadaşlar. Bu saatten sonra hiç kimsenin yazılım kursuna, Coding Bootcamp'e gitmesini önermiyorum. Şu Amerika'da yazılımcılık ve tırcılık dışında başka para kazanan Türk yok mu sence? Herkese merhabalar dostlar. Florida, Miami'den sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Nisan sonu Mayıs başı zamanlarındayız. Havalar otuz otuz beş dereceyi buldu arkadaşlar. Florida'nın cennet olduğu zamanlar yavaş yavaş bitiyor. Yakında cehennem sıcakları gelecek. Cehennem. Yazılımcı mı olayım? Çok mu geç kaldım? Acaba tırcı mı olsam? Yoksa olduğum yerde kalıp Uber şoförlüğü mü yapsam? Ne işe girsem? Bu soruların cevabını bu videoda hep beraber cevaplayacağız. Hazırsanız başlayalım. Amerika'ya yasal veya yasa dışı yollarla geldim. Hangi işi yapayım? Dostlar, kaçak yollarla gelen arkadaşların çalışma izni olmuyor. Genelde kaçak yollarla gelen arkadaşlar ilticaya başvuruyorlar. İlticada da altı ay veya bir sene sonra çalışma izinleri geliyor. Bu yüzden bu bahsedeceğim işleri yasal yollarla yapıyormuş gibi düşünün. Çünkü yasal olmayan bir insanın çalışması, ben bu kanalda çalışın yapın edin diyemem. Vay be, millet ne işlerle uğraşıyor ya. Biz neler yapıyoruz? Bence Amerika'ya gelen Türklerin yapacağı ilk işlerden birisi Uber, Lyft şoförlüğü, kargoculuk ve yemek dağıtımı. Neden bu işlerden bahsediyorum abicim? Öncelikle Amerika'ya geldin, hemen koşa koşa gittin, bir ehliyetini aldın. Devamında kendine arabanı aldın veya eğer ki New York'ta veya Boston'da yaşıyorsan bisikletler yapılabiliyor. Yani bütün belgelerini ayarladın. Bunları ayarlama zaten üç dört hafta. Sonrasında abicim taksiciliğe ve yemek dağıtımına başlıyorsun. Bu iş neden güzel arkadaşlar? Öncelikle parası hemen geliyor. Yani bu hafta kazanıyorsun, bu hafta hemen parayı çekebiliyorsun. Herhangi bir eğitim, dil, diploma gerekmiyor. İnsanlarla böyle bir iş mülakatı veya işte üniversite derecesi istemiyorlar. Hatta bazı zamanlar Uber'den, Lyft'ten tanıştığınız insanlar sizin hayatınızı değiştirebiliyor. Mesela birisini taşıyorsun, diyor ki, aa ben seni çok sevdim, kanım sana ısındı, gel bizim şirkette işe başla. Evet abi, altı ila on ikinci ayımızı doldurduk. Artık adam dua mı ediyor lan, namaz mı kılıyor? Neyse. Artık bir adım atmamız lazım. Şu anda ne iş yapacağız? Tır şoförlüğü mü yapayım, yazılımcı mı olayım, yoksa ben gideyim bir kafede garson mu olayım? on ikinci ayımız doldu. Bir müddet Amerika'da yaşadık. Artık etrafı öğrendik. Ufak tefek İngilizcemizi kapmaya başladık. Gelelim en çok sorulan soruya. Abi Amerika'da iş arıyorum. İşe girmem lazım. Tır şoförlüğü sence güzel bir iş mi, yapılır mı? Tır şoförlüğü bence sadece bir grup insanın yapması gereken bir iş. Eğer ki bu videoyu izleyen tır şoförü arkadaşlar varsa kusura bakmasınlar, bunlar benim kendi fikirlerimdir. Bu tır şoförü olması gereken grup hangi grup abi?
Eğer ki Amerika'ya kaçak göçek yollarla geldiyseniz, çalışma izni aldıysanız ve kafanızda ben Amerika'da üç beş sene yaşarım, devamında çeker giderim, ben burada uzun vadeli yaşamak istemiyorum diyorsanız tır şoförlüğü tam size göre bir meslek arkadaşlar. Eğer ki tır şoförü olursanız en başta güzel para kazanacaksınız. Belki aylık sekiz bin, on bin, on iki bin dolar kazanacaksınız. Fakat dostlar bu süre zarfında başka işler yapabilirdiniz. Başka insanlarla tanışabilirdiniz. En başta mesela düşünün ki bir garson oldunuz. Aylık üç bin dolar, beş bin dolar kazandınız. Tır şoförünün belki yarısı, belki yarısından da az. Ama arkadaşlar devamında tanışabileceğiniz insanlar var. Belki işinizi çok sevdiğiniz şef garson oldunuz. Daha lüks bir restoranda çalışmaya başladınız. Araba tamiriyle ilgilendiğinizi fark ettiniz. Gittiniz araba tamircisi oldunuz. Berber oldunuz. Mesela benim berber arkadaşlarım var. Adamlar tıraş başına otuz beş kırk dolar alıyorlar. Günde on kişinin saçını kesseniz, haftada altı gün çalışsanız ayda sekiz bin dolar, on bin dolar para kazanıyorsunuz. Ama berber olabilmeniz için bir berberlik lisansı almanız lazım. Bunun için de belki bir sene para kazanmayacaksınız veya kazanacaksanız da Uber yapacaksınız, Lyft yapacaksınız. Kenarda köşede bir şekilde gelir kazanmaya çalışacaksınız. Ne oldu abi? Sen gittin direkt tır şoförü oldun. Belki berber olacaktın, devamında kendi dükkanını açacaktın. Bu şansı kaybettin. Amerika'da kendini kalıcı gören arkadaşların tır şoförlüğü yapmasını önermiyorum. Bakın şu işi yapın, bu işi yapın da demiyorum. Sadece diyorum ki senin ilgi alakana göre, yeteneklerine göre zamanla kapılar açılacaktır. Peki abi ben Amerika'ya geldim, kaçak göçek geldim. üç beş seneye ben parayı vurup kesin Türkiye'ye döneceğim. Nasıl bir iş yapacağım? O zaman abi tır şoförü olabilirsin. Tır şoförü olabilmek için bir iki aylık bir ehliyet kursuna gidiyorsun. Tahminim üç dört bin dolar civarı bir ücreti var. Sonrasında zaten hemen şirketler seni işe alıyor. Tır şoförüyken günde on üç on dört saat çalışıyorsunuz. on beş saat çalışıyorsunuz. Çünkü zaten yoldasınız. Hani normal bir işte gidersin sekiz on saat çalışırsın, eve gelir dinlenirsin. Tır şoförlüğünde tırda yattığın için, yani bütün iş sana kaldığı için diyorsun ki ya ulan iki saat daha süreyim, üç saat daha süreyim. Günde on beş saatten haftada yedi ile çarp yüz saat, yüz yirmi saat bazen çalışabiliyorsun. Peki sen diğer bir iş yaptığını düşün ve bu diğer yaptığın işte haftada yüz saat çalış. Acaba o zaman kaç para kazanacaksın? Bir düşün yani, haftada yüz saatten aylık belki dört yüz saat, dört yüz elli saat çalışmış olacaksın. Ya en basitinden yirmi dolar kazansan dokuz bin dolar ediyor. Tırdasınız. Her şey para değil. Haftanın yedi günü, ayın belki yirmi sekiz günü, yirmi yedi günü, hani üç beş gün izin aldığınızı alamazsınız da aldığınızı varsayıyorum. Herhangi bir izniniz yok. Zaten tır sahipleri de sizin izin almanızı istemiyorlar. Çünkü siz izin alırsanız para kazanamayacaksınız. Para kazanamazsanız tır sahibi de para kazanamayacak. Yani tır yatacak ki o yüzden. Bu Amerika'da olmanın da kendince bir keyfi olmalı değil mi arkadaşlar? Amerika'dasın ya. Amerika'ya gittin, ne yaptın?
Tır sürdüm. E kanka sen üç sene kaldın. üç sene boyunca tır sürdüm kanka. Nereye gördün? Ya işte öyle yük bırakırken kasabalardan falan geçtik. Arkadaşlar siz de bir hayat yaşıyorsunuz. Sizin de bu vaktiniz bir daha gelmeyecek. Para yeniden kazanılır ama ömürden, vakitten giden geri gelmez. iki bin yirmi beş yılında Coding Bootcamp'e, yani yazılımcılık okuluna gidilir mi? Coding Bootcamp, yani hızlandırılmış yazılım kursu, yazılım okulu iki bin on sekizlerde falan ortaya çıkan bir konsept. Gelelim iki bin yirmi beş yılına. Şu anda I T sektörü çok sıkıntıda. Benim etrafımda bulunan şirketlerden bildiğim işe alımlar tamamen durdurulmuş durumda arkadaşlar. Yani iki bin beş yılında bu işte Donald Trump'ın başa gelmesi, gümrük vergileri, faiz oranları falan derken yazılımcı olur musun, olmaz mısın? Para için oluyorsan ben bu saatten sonra okula gitmeni, bir sene boyunca veya sekiz ay, yedi ay neyse eğitime girmeni, üstüne bir de on on beş bin dolar, yirmi bin dolar para vermeni önermem. Çünkü başka bir sürü yapılabilecek iş var. Bu saatten sonra hiç kimsenin yazılım kursuna, Coding Bootcamp'e gitmesini önermiyorum. Ve birebir tanıdığım iki adet arkadaşım var. Size kötü örneklerden bahsedeceğim çünkü kötü örnekler niyeyse daha göze çarpıyor. Bir tanesi yazılım okulunu bıraktı. Şu anda başka işlerle uğraşıyor. Ne iş yaptığını söylemeyeyim, kendisine selam olsun. Diğer bir tanesi de yazılım kursunu bitirdi, işe girdi. Hatta bayağı yüksek paralar kazandı. Böyle yüz bin dolar, yüz bin dolarlar kazandı. Bir buçuk sene sonra işten çıkartıldı. Şu anda kendisi yaklaşık dört aydır işsiz ve kendi bulunduğu şehrin polis departmanına girmeyi düşünüyor arkadaşlar. Polis departmanında senelik galiba seksen doksan bin dolar para veriyormuş. Devlet memuru olduğunuz için ve polis memuru olduğunuz için işiniz hep garanti. Bu videoyu izleyecek bazı arkadaşlar tır şoförü olmayalım, yazılımcı da olmayalım, ne yapalım abi, ne yapalım, İş yok iş diyeceklerdir. Dostlar, benim önerebileceğim bazı işler, eğer ki tecrübeniz varsa ve tanıdığınız insan da varsa garsonluk yapabilirsiniz. Ama garsonluk deyince aklınıza böyle ayak işleri yapan bir insan gelmesin. Benim Miami'de garsonluk yapan arkadaşlarım var. Kendileri aylık beş altı binden aşağı kazanmıyorlar. Ve haftada dört beş gün çalışıyorlar. Çalıştıkları saatlerde işte akşam beşten gece on bir on ikiye kadar herhangi bir tamir öğrenebilirsiniz. Bir tane usta bul, onun yanında çırak olarak çalışmaya başla. Neden bunu diyorum biliyor musun? Şimdi ben üç ay, altı ay, bir sene çıraklık yaparsın. İşleri öğrenirsin. Sonrasında kendin ustalık yapmaya başlarsın. Sen zaten kafanda bunu kurmuşsan o business'ın nasıl işlediğini anlarsın. Düşünsene, çırak olarak boyacılık yaptığın işi iki üç sene sonra ustalığını yapmaya başlıyorsun. İhaleler alıyorsun. İhaleden kastım öyle çok büyük şey değil yani. Bu evin boyası mesela. Ufak çaplı. Ufak çaplı ihaleler alıyorsun ve bunu geliştiriyorsun. Mesela düşün. Şu evi aldın abi. Evi tamamen renove ettin. üç yüz bin dolara aldın. iki yüz bin dolarlık renovasyon harcadın.
Bu evi beş yüz bin dolara kendine oturttun. Peki bu evi kaça satacaksın? İnşaat işlerini, renovasyon, tamir işlerini öneriyorum. Ama bunlarda da çok dikkatli olun. Evdeki hesap çarşıya uymuyor. Sen kendince düşünüyorsun ki ulan ben bu evi üç beş aya yaparım. Devamında satar elli bin doları hızlıdan cebime koyarım. Öyle olmuyor. Kesinlikle bir bilene danışmanızı öneririm. Bence benim demek istediğim anlaşıldı arkadaşlar. Amerika'da tırcılıktan da para kazanabilirsiniz. Başka işlerden de para kazanabilirsiniz. Ama tek kurşunuzu tırcılıkmış gibi düşünmeyin. Yazılım sektörüne gelince arkadaşlar maaşlar çok kötü. Düştü. Eskiden bir pozisyon açılırdı. on kişi başvururdu. Şimdi o pozisyon gene açılıyor. Ama on kişi değil elli kişi başvuruyor. Yazılımcı olmanızı kesinlikle artık önermiyorum. Bundan önceki videolarımı izleyenler varsa hepiniz olabilirsiniz diyordum. Herkes olsun diyordum. Artık önermiyorum abi. Adamlar bir senesini veriyor. Okula gidiyor. yirmi bin dolar para harcıyor. Bakın yirmi bin dolar cebinizden harcıyorsunuz. Bir de bir sene boyunca yediğiniz, içtiğiniz, kiranız, kendi harcamalarınız da var. Onları saymıyorum. Onun sonrasında iş bulamıyorsun. Düşün. Maddi, manevi, psikolojik olarak yoruluyorsun. Dostlar, sizler benim ne demek istediğimi anladınız. Bu bizim milletimizde tırcı olma ve yazılımcı okuluna gitme furyasını doğru bulmuyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bin bir türlü iş var abi. Şu Amerika'da yazılımcılık ve tırcılık dışında başka para kazanan Türk yok mu sence? Ticaret yapan Türk yok mu sence? Var. Para kazanmıyorlar mı? Kazanıyorlar. Bunları görmenizi istiyorum. Bu yüzden videomu çektim. Amacım hiçbir mesleği, hiçbir görevi küçümsemek değildi. Dilim sürçtüyse affola. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Aşağı güzel bir yorumunuzu bekliyorum. OguzFly is out.